Herkese merhabalar. Balonlar alemine hoş geldiniz. Bugün balonların renkli dünyasında keyifli bir yolculuğa çıkacağız. Balondan köpek nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Ama öncesinde köpek figürümüze başlamadan önce tanıtmak istediğim iki tane misafirimiz var. Gördüğünüz gibi iki balonumuz var. İkisinin de ölçüsü farklı ama aynı figürler aslında. Aralarında hiçbir fark yok. Sadece ölçüleri farklı. Öncelikle küçük balonumuzu tanıtmak istiyorum. 160Q dediğimiz daha ince olan sosis balonumuzu görüyorsunuz. Kendisi daha sevimli küçük köpeğimiz var. Hatta bu köpeğimizi Yetenek Sizsiniz programında Alp Kırşan'a hediye etmiştim ve kendisi çok mutlu olmuştu. Fotoğraf çekilmişti. Onu da görüntülerde görüyorsunuz zaten.
Değerli arkadaşlarım benim için de bir balon yapmışlar. Balondan bir hayvan yapmışlar. Tiring! Minyatür pinçer.
Daha sonra 350'li Q dediğimiz daha kalın ve daha gösterişli olan ama yine sosis balon olan. Tabii ki bunları Türkiye'de ne yazık ki göremiyorsunuz. Yurt dışından gelmesi gerekiyor. Bu balonlarımızın ölçüsü çok rastlanır ölçüler değildir Türkiye'mizde. Şimdi sizlere göstermek istediğim 260'lık balonumuz var. Bu balonu daha fazla görmüşsünüzdür. Zaten anne babalarımız ya da öğretmenlerimiz sizlere hediye ettiği balonlardan da kullanılan ölçülerdedir bu balonlar. Genelde bulunabilir. Şimdi balonumuzu bu şekilde pompamızın ucuna takıyoruz. Taktıktan sonra hava almadığından emin olmamız lazım. Onu kontrol ediyoruz ve hava almıyorsa artık balonumuzu şişirebiliriz. Balonumuzu yaklaşık yarısına kadar şişireceğiz. Daha sonra bu şekilde pompamızın yardımıyla hava vereceğiz. Havasını verdikten sonra biraz balonumuzun da havasını bırakıyoruz ve arkasına dikkat ediyoruz. Balonumuzun ölçüsü bu kadar olsa yeterli. Şimdi balonumuzun ucunu nasıl bağlıyoruz buraya bakalım. Benim için bu şekilde bağlamak daha pratik oluyor. Sizin kolayınıza nasıl geliyorsa o şekilde bağlayabilirsiniz. Ben tek parmağımla hemen döndürüyorum ve balonumuzu düğümlüyorum. Düğümledikten sonra balonumuzun arkasına tekrar bakalım. Evet, gördüğümüz gibi yaklaşık 4 parmağımız, 5 parmağımız yeterli olacak. Balonumuzun yarısını şişiriyoruz. Şişirdikten sonra şimdi köpek figürümüzü nasıl yapacağız? Önce köpek balonumuzun burnunu yapmamız lazım. Burada da görüyoruz zaten. Burnunu yapabilmek için bir ölçü dediğimiz işaret parmağımızın tamamını kullanıyoruz. Bir ölçümüz bu şekilde. Yarım ölçümüzde parmağımızın yarısını kullandığımız zaman bu şekilde belirleyebiliriz. Burun için bir ölçüsü alıyoruz. Bir ölçümüzü belirledik. Balonumuzu çevirdik. Çevirdikten sonra balonu bırakmıyoruz. İki elimizle de tutmamız lazım. Balonumuzu katladıktan sonra bırakırsak kendiliğinden açılır. Açılmaması için balonumuzu katlıyoruz ve bu şekilde tutuyoruz. Daha sonra kulak kısmı gelecek. Kulak kısmını da iki parmağımızı karşılıklı koyuyoruz.
Daha sonra bu şekilde ikiye katladık. Ama burada dikkat etmemiz gereken yer balonumuzun üstü. Burada ikiye katlarken kendi etrafında direkt kırıyorum. Yani önce burada katlama işlemi yapıp daha sonra ikiye katlamıyorum. O yüzden buna dikkat edelim. Balonumuzu yavaşça katladık. Şimdi buradaki gibi aynı şekilde ölçü almamız lazım. Ama balonumuzun ilk başta yaptığımız yerini bırakmamamız lazım. Burada kulak için göz kararı belirliyoruz. Daha sonra bu iki yeri kendi etrafında döndürmemiz lazım. Onu da çok yavaş ve dikkatli bir şekilde aynı yöne doğru çeviriyoruz. Birkaç tur çevirdik. Çevirdikten sonra balonumuz bu şekilde duruyor. Şimdi balonumuzun burnunu kulağımızın içinden geçirmemiz lazım. Onu da parmaklarımızın yardımıyla önce yukarıya doğru yasladık ve bu şekilde arkaya doğru çekiyoruz. Çok yavaş parmaklarımızla kıvırdık. Geriye doğru katladıktan sonra evet, burnumuz bu şekilde çıkıyor. Şimdi yavaşça köpeğe benzemeye başladı. Şimdi boyun kısmını almamız lazım. Boynumuzu da yarım ölçü diyebiliriz ya da yaklaşık ceviz ölçüsünde olabilir. Balonumuzun boynunu bu şekilde katladık. Ön ayaklarımızı yapmamız lazım. Ön ayaklarımızı da bir ölçü belirliyoruz. Önce bir tane aldık. Aynısından bir tane daha almamız lazım ama burada balonlarımıza bakalım. İlk başta başladığımız yeri bırakmıyoruz. Balonumuzu katlamaya başladıktan sonra balonlarımızı aynı yöne çevirmemiz lazım. Bir tanesini ileriye, bir tanesini geriye çevirirseniz balonlarımız birden açılır. O yüzden buna dikkat edelim. Balonumuzu ileriye ya da geriye hangi yöne çevirdiğinizin bir önemi yok. Ama ilk başta hangi yöne çevirdiysek devamında da o yöne çevirmemiz lazım. Şimdi burada bırakmıyoruz. Yine devam ediyoruz. Aynı ölçüden ön ayak için bir tane daha belirliyoruz. Burada üzerine getirdik. Kendi etrafında çevirdik. Çevirdikten sonra bu iki ayağımızı üst üste getiriyoruz. Ve boyun kısmında, kulaklarında yaptığımız gibi yine aynı şekilde kendi etrafında çevirmemiz lazım. Balonumuzu aynı yöne doğru çevirdik. Çevirdikten sonra köpeğimizin baş kısmı, boyun kısmı ve ön ayakları şu an belli olmaya başladı. Şimdi balonumuzun arkasındaki ölçümüze bakıyoruz. Gövdesini belirleyeceğiz. Gövdesi göz kararı olabilir. Yani balonun arkasındaki kuyruğa baktık. Ne kadar payımız var? Ona göre istediğiniz ölçülerde bırakabilirsiniz. Sadece arka ayakta dikkat etmemiz gereken yer aynı ön ayaklar gibi olması lazım. O yüzden istediğiniz ölçüde ister büyük ister küçük kendiniz belirleyebilirsiniz. O yüzden bakıyoruz. Ben bu kadar yapmak istiyorum. Daha sonra balonumuzun arka ayakları için bir ölçü aldım. Aynı ölçüden bir tane daha almamız lazım. Bu şekilde üstüne kapatıyorum.
Ölçümüzü belirliyoruz. Şimdi ön ayaklarda yaptığımız gibi kendi etrafında çeviriyoruz. Çevirdikten sonra köpeğimizin tamamı bu şekilde oluyor. Şimdi şöyle göstermek istiyorum. İnceleyelim. Köpeğimize bakalım. Köpeğimiz güzel oldu mu? Beğendiniz mi? Evet, beğendiysek lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Hatta yorumlarda da görüşlerinizi bize belirtirseniz çok memnun oluruz. Şimdi köpeğimiz yapamadıysanız anne babalarımızdan da yardım isteyebiliriz. Evde beraber yapabilirsiniz. Köpeğimizi beğendiysek, evet, bu videoda şimdilik göstereceğim figürümüz bu kadar. Köpeğimize şöyle tekrar gösteriyorum. Yavaş yavaş evde koşturabilirsiniz, yürütebilirsiniz, böyle zıplatabilirsiniz. Balonumuz patladığı zaman yine tekrar istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Evet, beni izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.